Bir diğer konu da Ayasofya'nın halıları konusu. E, Ayasofya'nın halıları eskiden Osmanlı döneminde el işi halılardı. Hepsi birbirinden güzel süslemeleri olan halılardı. Ama maalesef Ayasofya cami olduktan sonra, ziyaret açıldıktan sonra e, zaten halı yoktu. Ama yeni konan halılar bildiğimiz normal cami halısı, fabrika çıkışlı. Ayasofya'ya eski o eski zamanlardaki o güzel süslemeli halılara dönüşmesi lazım halısı. O fabrika halıdan kurtarması lazım Ayasofya'nın. Zaten etrafta onlarca halıcı var. Yani hiç para harcamaya bile gerek yok. Büyük ihtimalle çok para harcanmıştır o halı için. Ya her halıcıdan isteseniz zaten seve seve verirler o el işi halıları. Çünkü reklam olacak onların da, yani seve seve hiç para almadan verirler o el işi halıları, dokumaları. Böylelikle Ayasofya daha şık, güzel bir görüntüye kavuşabilir. Şu anki görüntüsünden daha iyi olabilir.